Susun bakayım. Tamam. Şunları bir kaldıralım ya. Şunu bir kaldıralım. İnsanlar şüpheleniyor bizden. Dur. Buraya bir asker gelecek galiba. Taraftan girilecek miymiş acaba? Hmm. Buradan giriliyormuş arkadaş, ne bileyim ben. Şuraya bir para atalım. Tamam. Gitti onlar. Döndüler arkalarına. Tamam. Evet. Beta Kritik kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Hitman iki oynamaya devam ediyoruz. Tüm hızıyla üçüncü bölüme gireceğiz. Sözü fazla uzatmadan Three-Headed Serpent bölümüne giriyoruz.
Good morning, forty-seven. Our Providence contact has shared the identity of the Shadow Client, a former mercenary and bodyguard by the name of Lucas Gray. His past is a black void, but our analysts are digging deep. Meanwhile, we've had a breakthrough of our own. Comparing the militia's attack patterns with global shipping and transportation routes, we've figured out how Mister Gray and his paramilitaries move around the world undetected. They're using the distribution network of the Delgado Cartel, Colombia's biggest drug.
Bakalım on dakika boyunca ne yapabileceğiz arkadaşlar.
Clearly, Gray must have struck a deal with the Delgados. Consequently, if we can cripple the cartel, we can severely limit the militia's strike range. But to do so, we need to slay a three-headed serpent. Sociopathic cartel head Rico Delgado and his two closest lieutenants, P R guru Andrea Martinez and savant chemist Jorge Franco. With equal parts guts and guile, Rico Delgado runs a thriving billion-dollar criminal empire. The word is, the brutal and volatile cartel head is hell-bent on becoming the number one drug lord in the world. To achieve this, Martinez, a childhood friend of Delgado's, has been buttering up state leaders and decision-makers, paving the way for an expansion of the Delgado logistics network, while the brilliant but aloof and antisocial Franco has been hard at work developing a new type of super cocaine. So, three of Colombia's most infamous crime lords inhabiting a decidedly hostile environment.
Kokain varmış, kokain. Evet arkadaşlar, Kolombiya'dayız.
I will leave you to prepare.
Planımızı yapalım ve play diyelim.
Welcome to Colombia, forty-seven. The remote village of Santa Fortuna awaits you deep inside the Colombian rainforest.
Hoş bulduk.
An iron-fisted Delgado cartel rules over the village and its surroundings. Security around Santa Fortuna and the closed-off cartel compound is extremely tight.
Her tarafta güvenlik varmış.
Armed sicarios patrol the streets of the village, ready to enforce harsh punishments to those who do not comply. Rumors persist of hidden transportation cave systems connecting the village, the cartel compound, and the hidden coca fields beyond. It is a rare occurrence to have all three cartel leaders present in the village at the same time. Expect that all targets are protected by scrupulous killers armed with automatic weapons. Rico Delgado inhabits his fortified mansion on the outskirts of the village, while Andrea Martinez can be found in her village office or around Santa Fortuna itself.
Eyvah.
And Jorge Franco is engaged in development of a new drug in his field laboratory. Happy hunting, forty-seven.
Sağ ol. Mutlu avlar diyor. Sağ olsun. A. Bir dakika arkadaş. Niye sevlememiş bunu? Haydi bakalım. Nerede şimdi bizim hedefler? Bir tanesi T orada. Gidelim bakalım. Buradan belli giremeyeceğiz. Ama şuradan bir gireriz gibi.
Adios! I need help.
Şşt.
Senor, no!
Susun bakayım.
Delgado guy we've been hearing about?
Tamam.
Sounds like he's got money to spare.
Şunları bir kaldıralım ya. Şunu bir kaldıralım. İnsanlar şüpheleniyor bizden. Dur. Buraya bir asker gelecek galiba.
Hey, don't you... Ah, he's working
Bunun bir kıla, kılığına girelim.
All he really seems to be doing is touch-ups and cover-ups of botched work on that reality T V show of his.
Tamam. Buradan içeri dalacağız.
Improving on stuff that looks like crap probably isn't his part, you know?
Come in, come in. We've got a naked guy on the ground, and I have no idea why.
Tamam. Orada orada.
Can somebody help a brother out
Kimse yok orada.
here?
Nerede bizim hedef nerede?
I've got tons of respect for you guys.
Ana. İçerisi de sıkıntılı be. Şunu bir indirebilir miyiz acaba? Tamam.
Need help here! Somebody, please! Oh, there you are. I need help.
Hey, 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 hey!
Dur. Şurada bir sevleyelim biz bunu.
What's going on?
We have got a rolled apple in the basket.
Bu herif gidiyor.
Take, take it easy, take it easy. I'll take a
Kadın. Daha doğrusu.
look.
That is Andrea Martinez, the Delgado Cartel P R officer and public face. Martinez is down. Good work.
Bu gitti.
God, no. Oh, well, there goes that idea.
Andrea Martinez gitti. Koş lan. Şuradan bir sevlesek iyi olacak. Lan. Arkadaş niye sevleyemiyorum ben bunu ya?
By the way, I love your buñuelo recipe. I didn't think anything was missing.
Diğeri nerede? Oh, onlar da uzaktaymış bayağı be.
Turns out something was missing. Pescado. It's so simple. You, my man, you're a damn good artist.
Buna binebiliyoruz mu lan biz? Şurada bir sevleyelim. Şöyle bir haritamıza bakalım. Biz neredeyiz? Ha, bu taraftan. Ha. Ya çok yanlış yerden gidiyoruz biz ya. Şuradan gideceğiz.
I just don't see what he'd be doing here. But tell you what, I'll drop inside the bar and have a closer look.
Well, I'm gonna stay out here and try
Şuradan gidelim, şu merdivenlerden çıkalım.
So long.
Şu şeyi bir kaldıralım elimizden de.
Endurance of pleasure, minimal endurance.
Evet, şurada bir save'liyoruz. Confirm diyoruz. Birazdan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir save'lemiştik. Şimdi gidiyoruz. Nerede bizim hedefler, targetlar? Şöyle bir gidelim bakalım. Aç kapıyı. Şey yapalım bakalım.
Cartel business only.
Kartel işiymiş sadece. Şimdi şu kameraları bir indirelim biz. Tamam. <laughs> İndirdik bir tanesi. Ha, bu taraftan mı giriliyormuş? Bu taraftan girilecek miymiş acaba? Hmm. Buradan giriliyormuş arkadaş, ne bileyim ben. Şimdi şey nerede? Bunun kılığına girsek biz. Tamam. Dur.
Grandpa's something of a daredevil, isn't he? I mean, seeing him skating around and dancing.
What the hell are you doing? Chill your... You're gonna regret it.
Şşt.
Hey, you can't go around.
Area clear.
Okay, okay. Necesito más municiones!
Anyone? Anyone, I need you help.
E.
Flush him out.
Şimdi siz gidin orada araştırma yapın. Ben gidiyorum hedefime. Evet, şurada bir save'leyelim bakalım. Burada save'leyemiyoruz.
Did you hear Javier stole the love letter Hector?
Tamam, şurada bir save'leyelim. İçeri girdik. Neticede.
Hector jumped out of a window before Hector discovered him.
Evet, şimdi. Nerede bunlar?
I think he hurt his leg in the process.
Yeah, I heard.
Bir Anya'da bir Konya'da.
I thought the letter around the basement bar at the party that night.
Yukarıya çıkmaya hiç gerek yok. Bu tarafta bir yerde. Drop down diyelim. Şuradan bir gidelim bakalım. Eh arkadaş, o da
Get the hell out or I'll knock you down permanently.
orada ne arıyor be? Şimdi burada şeyler var. Şunu bir indirebileceğiz mi acaba? Şurada bir sevleyelim. Ne arkadaş, dur be. Hı.
What the hell is that?
Şunları da bir indirsek biz.
Adrenaline! You gonna help me? Oh, shit!
Çabuk.
¿Qué fue eso?
Tamam.
I've lost the cabrón! Oh, can you see him?
Nerede bizim adam, nerede? Bizim adam nereye gitmiş be? Bu tarafta.
I'm doing something clearly illegal. Okay, I'll sort it out.
Şu şeyin içine giremiyoruz mu biz?
Franco confirmed down. Nice work, forty-seven.
Dur şimdi.
I lost that cagao as well.
Haritaya göre nereden gitmemiz gerek? Bu taraftan. Tamam. Buradan geldik. Dur. Tamam. Eyvah. Bir sevleyelim bakalım. Şurada mermi harcamaya gerek yok ya.
No, no, don't do it!
Şimdi. Nerede o manyak? Şuradan inerken mi? Hayır, o merdivenlerden inecek. Oh.
All targets neutralized. This should paralyze the cartel.
Şimdi.
Excellent work, forty-seven. Now head for an exit.
Şuradan bir gidelim. Lan buraya kadar gelmişiz. Burada da ölmeyelim de. Hah. Şurada bir sevleyelim. Şuraya bir para atalım. Tamam. Gitti onlar. Döndüler arkalarına. Tamam.
It's like his artist name or something. Makes people disappear. Yeah? Go see what that was.
Dönün bakayım arkanızı dön.
Oh, cool.
Haydi. Bitti. Bitti bitti bitti. Bu kadar işte. Çok sinsiyimdir. Çok.
Untouchable.
Mission status. Colombia assignment successful. Tactical targets neutralized. Militia transport network disabled. Location of primary target unknown. Team chasing several leads. End message. Encrypt and send.
I'm not as strong as you. They have to pay for what they did.
It needs to stop. You need to stop.
If my source checks out, we can prove the board knew about the chemical leaks. We'll have grounds for a retrial.
It won't make a difference. They're too powerful.
They're not the devil, Nancy. Just a company. They're not above the law, don't you see? This is bigger than James. Those bastards killed eighty people.
And they got away with it. Think about what that means.
No one's untouchable.
Hiç kimse dokunulmaz değildir.
No one's untouchable.
Diana!
Coming!
Öyle diyorlar. Aha.
Mom? Dad?
James Burnwood. Vay be.
We got what we came for. Move out.
Çıkın lan. Öyle diyor. Ne oldu be? Hayır. Bağlantı istikrarlı olmalı.
Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olun la. Hasta etmeyin adamı. Bak bu da fare, bunu sürükle, beğene bas. on saniyelik iş değil ya. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Biraz saygı gösterin ya. Yorum da yapın alt tarafa. İyi mi kötü mü? Ne yapalım ne edelim? Onu da yazın. Ona göre videoları yükleyelim. Hadi kendinize iyi bakın.